Merhaba hocam.
Merhaba.
Çocuğun zeka gelişiminde ve eğitiminde anne ve babanın rolü nedir?
Çocuğun zeka gelişiminde annenin ve babanın aslında rolünün olmaması en tercih edilen şeydir. Burada durum çelişkili gibi gözükse de aslında zeka gelişimsel bir süreçtir. Zaten ilerliyor. Biz çocuğun zeka gelişimine müdahale ettiğimizde aslında onun gelişim süreçlerine de tabiri caizse bir dinamit sokmuş oluruz, patlatmış oluruz. Ya kendimize benzetiriz, sonra değişip dönüştürmek isteriz. Neden adam olamadı, neden yapamadık, neden edemedik der. Şikayet ederiz çünkü kendi geçmişimizi yükleriz. Aslında zeka müdahale ettiğimizde mevcutlara benzetmeye başlarız. Bu eğitim için de geçerlidir. Biz sürekli çocuk işte emeklemeye başlıyor, biz korumaya çalışıyoruz. Çocuk hiperaktivite oynayıp düşmek istiyor, kendisi keşfetmek istiyor. Biz yakalayıp bir kalıba sokmak istiyoruz. Aslında biz engelliyoruz. Dolayısıyla çocuğun gelişim sürecine müdahale etmezsek eğitimde, zekanın gelişimi de adı üzerinde gelişimsel bir süreçtir ve kendiliğinden oturacaktır. Sadece müdahale etmeyelim, kendimize benzetmeye çalışmayalım. Onları kendi evrimini tamamlayacaklardır.